Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kumpir yapacağız. Dışarıda maliyeti üç yüz elli lira olan kumpiri ben isyan ettiğim için yüz yirmi liraya yapacağım. Hem de yedi kişilik bir kumpir. Evet, şimdi ilk olarak peynirlerimizi rendeledik. Rus salatamızı BİM'den aldık. Zeytinimizi aldık. Mısırımızı aldık. Sosisimizi aldık. Hatta sosisimizi sosladık bile. Devam edelim. Sosisimizi, sosisimizi neyle sosladık? Salça ve zeytinyağı, üstüne de azıcık kekik ekledik. Şimdi birlikte bakalım. Evet. Gel Ayhan Reis. Bak, patateslerimizi de bir güzel folyoladık. Fırına da attık. Yaklaşık bir on dakikaları kaldı pişmeye. Biz de o sırada on on beş dakika. O sırada biraz zeytinlerimizi doğrayalım. Evet. Allah, açılmıyor. Herhalde bu çekirdeksiz zeytin. Çünkü hanıma öyle al demiştim. Evet Ayhan Reis, ne diyorsun bu dışarıdaki enflasyona, pahalılığa? Sana soruyorum reis. Zeytinimiz de
Pahalılık hakkında bir şey diyemiyorum.
çekirdekliymiş. Sağ olsunlar. Çekirdeksiz alamamışlar. Hı hı. Dilerseniz arkadaşlar biz bunları bir doğrayalım. Patateslerimiz de pişmiş olsun. Sonra yapılışıyla devam ederiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, patateslerimiz pişti. Yalnız biz beş dakika öncesinden patateslerimizin folyolarını çıkardık. Niye? Çünkü kabukları sertleşsin diye. Şimdi patatesimizin bir tanesini alalım ve yapılışını sizlerle birlikte gösterelim. Patatesimizi koyalım bir tane tabağa. Tabii biz çıkardığımız folyoları değerlendirdik, tabaklara sardık bir güzel şekilde. Şimdi patateslerimizi ilk önce ortadan ikiye ayırıyoruz. Bakın ne güzel sertleşmiş kabukları. Görüyorsunuz, çıtır çıtır olmuş. Sonra alıyoruz bunu buradan böyle ikiye yarıyoruz. Sonra böyle bir güzel ezilmesini sağlıyoruz. Bir çatal alalım Ayhan Reis. Çatalımızı alıyoruz. İlk önce içini güzel bir şekilde böyle eziyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Açalım. İçini güzel bir şekilde ezelim. Ez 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 ez. Oh, mis gibi. Daha sıcacık. Sonra tereyağımızı alıyoruz. Tereyağımızı içine koyduk. Gir. Tamam. Şöyle girelim. Tamam, biraz daha tereyağı. Gerek yok. Sonra peynirimizi alıyoruz.
Bir güzel bir şekilde peynirimizi de koyduk. Sonra bunu yavaş yavaş yedireceğiz. Neye yedireceğiz? Patatesi, peyniri ve tereyağını yedireceğiz.
Bana da yedireceksin mi?
Oo, nasıl görünüyor reis?
Vallahi güzel, güzel görünüyor.
Yumuşacık vallahi. Bir güzel pişirdik patateslerimizi, yumuşacık yumuşacık böyle her tarafını güzel bir şekilde
Vallahi heyecanla bekliyoruz tatmayı.
böyle bir güzel şekilde yedirelim. Birazcık daha peynir ekleyebilirsiniz isterseniz ki ben ekleyeceğim şu an. Evet. Vallahi çok güzel görünüyor. Vallahi müthiş görünüyor. Birazcık daha peynir ekleyelim. Biraz daha peynir yedirelim. Evet. Şu kıvama bak ya. Şimdi reis sana bir kıvam iz- Allah yemin benim babam da mı kumpirciydi ya? Bak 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 bak. Şöyle bir güzel yediriyoruz. Allah. Tamam mı? Şimdi bizim eksik olan malzemelerimiz vardı. Mesela ne? Kahvaltılık sos. Reis çeker misin sana zahmet? Onu dolabımızda vardı, çıkardık. Aynı zamanda kornişon. Onu da doğradık güzel bir şekilde. Evet görüyorsunuz. Bir güzel yedirdik. Tamam. Şimdi böyle ortadan böyle ikiye ayırdık mı bunu? Ayırdık. Tamam. Şimdi malzemelerimizi, malzemelerimizi eklemeye geliyoruz. Reis, zevkin nedir? Nasıl olsun istersin?
Vallahi
Acuka ister misin?
usta sensin, benimki acılı olmasın.
A- acılı değil acukamız. Sana bir güzel her zamanki yaptığım tariften sergiliyorum. Bunu böyle biraz acukalı yapıyorum.
Bunu sen mi yapıyorsun acukayı?
Hayır, acukayı hazır alıyoruz.
Ha,
Şöyle biraz acukaladık. Sonra mısır ister misin reis?
tabii olsun.
Tamam.
Buradaki malzemeleri kullanalım.
Ama ilk önce zeytin koyalım.
Tamam.
Bir güzel
Buradaki malzemeleri kullanalım bakalım.
zeytin koyduk. Kornişon ister misin?
Olsun.
Tamam, kornişonumuzu da koyalım. Şöyle bir güzel. Mısır da ekliyoruz dedik. Rus salatası ister misin?
Olsun.
Tamam.
Usta sensin. Bana sormana gerek yok artık.
Tamam reisim. Şöyle bir güzel bol bol mısırımızı da koyduk. Rus salatamızı da koyalım. Nasıl görünüyor reis?
Güzel görünüyor.
Müthiş değil mi?
Bekliyoruz tatmayı.
Şimdi biraz daha Rus salatası koyduktan sonra ketçapla mayonezle ziyafetini yapacağız. Vallahi müthiş göründü ha reis. Biraz daha mısır ekleyelim mi üstüne? Ne dersin?
Olur.
Sonra biraz da kornişon. Malzemeden kısmıyoruz. Biraz da zeytin.
Tabi bu malzemeleri her yerden temin eder, edebilir arkadaşlar, değil mi?
Tabi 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 tabi. Ketçap mayonez.
Olsun.
Bol bol. Çıkmıyor usta. Allah yemin ederim var ya. Mayonez de olsun reis.
Olsun.
Tamam.
Reis şöyle bir çek bakalım nasıl olmuş Allah aşkına. Böyle bir kumpiri dışarıda yiyemezsiniz. Yeseniz üç yüz lira verirsiniz. Bunun maliyeti evde yüz yirmi lira, yüz yirmi lira. Ama tanesinin maliyeti ha, yanlış anlamayın. Şöyle bir çek reis, Allah aşkına çek çek. Böyle bir kumpir yok ya, yok. Şimdi birazdan bunun tadına bakmak üzere reisimiz yiyecek. Afiyet olsun şimdiden. Ali Şef.
Ellerine sağlık Ali Ustam.
<laughs>